Daha demin bu videoyu çektim ama çok uzun anlattığım için bir daha anlatıyorum. Şimdi şöyle bir ben e, formasyon alıyorum ve stajyer öğretmenim. Bir liseye staj yapmaya gidiyorum. Bugün orada yaşadığım bir olayı anlatacağım asla isim vermeden ama benim gerçek gerçekten çok <laughs> garibime gitti. <laughs> Neyse anlatıyorum. Şimdi üç tane kız okuldan kaçmış, tamam. Matematik öğretmenleri de bunu fark ediyor ve ailelerini arıyor bir sonraki ders. Bir tanesinin ailesinin haberi var, ikisinin ailesinin haberi yok ve birlikte kaçmışlar zaten. Bir tanesinin ailesi hiçbir şey demiyor ama diğerinin ailesi birazcık kızıyor ve kız zaten dersin ortasında çat diye geliyor. Neyse. Ondan sonra dersin ortasında geliyor. Hiç hocanın suratına bile bakmadan yerine geçip oturuyor. E doğal olarak hoca da sinirleniyor. Ben zaten bu hareketi gördüm, şok oldum. İnsan önce bir özür diler. Biz hocalarımızdan korkardık. Bu yeni nesil. Neyse. Ondan sonra hoca sinirleniyor tabii, doğal olarak tahtaya çağırıyor kızı. Hani neden böyle yaptın, neden kaçtın falan diye. Ve kız ona ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor biliyor musunuz? Hocam neden annemi aradınız? Ne? What? Ne? Nasıl yani? Yani sen hocaya hesap sorabilecek bir statüde misin? Ben anlayamadım yani. Bunlar neden hocalarından korkmuyor ya? Bir de neymiş biliyor musunuz bahanesi? Okula gelmek istemiyormuş. Abisine sormuş. Abisi de demiş ki işte ben de zaten çok kaçıyordum. Sen de kaç, bir şey olmaz. Böyle bir neden olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten beynimden vurulmuşa döndüm. Böyle bir şey olamaz. Bu ne ya? Yeni nesil. Ben, ben kimlere öğretmenlik yapacağım ya?